Selam arkadaşlar. Anadolu'nun bir kasabasında değil, Fethiye'nin şu anda içerisindeyim. Karaçulha semtindeyim. Sarı sayfalarda bir tane müstakil ev ilanı vardı satılık. Ona bakmaya ve size de göstermeye geldim. Fethiye'nin içerisinde ama bir o kadar da Fethiye'nin dışında bir yer. Şöyle ki Fethiye Ovası'nın en sonunda artık daha yaslandığı noktadayız. Karaçulha'nın sonunda. Evet arkadaşlar. Ev zaten hemen biraz önce çekim yaptığım yerin yanındaymış. Şurada çekmiştim biraz önce. Şu suları çekmiştim. Suyu, akan suyu. Yukarıda Mendos Dağı görünüyor. Ev de burası arkadaşlar. Bir izleyicim yorumlarda demiş ki çok yakından çekme kamerayı. Porselen dişlerin görünüyor demiş. <laughs> O yüzden şöyle kamerayı biraz uzaktan tutayım da porselen dişlerim görünmesin arkadaşlar. Evi göstereyim size. Gördüğünüz gibi ev oldukça havadar arkadaşlar. Her yerden hava alıyor. Şaka bir yana tabii ki arkadaşlar, evin sadece duvarları var. Şimdi bir yakından bakalım. Yaşam yok tabii ki burada ama yaşayan hayvanlar var sadece burada. Tavuklar yaşıyor. Şöyle bir eve yanaşmaya çalışacağım. Nereden yanaşabilirim?
Arkadaşlar burayı sarı sayfalardan buldum. İlanı var sarı sayfalarda. Sizle de paylaşacağım ilan numarasını, bilgilerini. Sarı sayfalar diyorum. Sitenin ismini söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten sevmediğim bir site. Neden derseniz tekel oldukları için fiyat konusunda da çok böyle tek, yani çok yüksek fiyatları var. İlan vermek olsun özellikle işte hem bireysel kullanıcılar için hem de ticari emlak kullanıcılar için gerçekten fiyatları terör estiriyor. O yüzden ismini çok söylemek istemiyorum ama siz anladınız zaten ne olduğunu. Tekel olan bir tane site var. Burası arkadaşlar. Yani evin sadece duvarları var. Böyle bir yer alıyorsanız arsası için almış oluyorsunuz. Şöyle şu an çıktığım yerde bakın şöyle bir yer. Burası da herhalde şeyin bacası. Şöminenin bacasının üzerindeyim. İnşallah içine düşmem. Şurada bir tane daha şömine var. Zaten eski bu taş evlerin hepsinde her odada şömine varmış arkadaşlar. Şömine yani işte ocaklık eski adıyla. Onunla ısınıyorlarmış bütün odalarda. Ay burada çok fındık gibi tatlı bir köpecik var. Kuçi. Tatlı şey. Ay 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 gel. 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 Ay gelemedi ya. Ay gel. Gel seni bir ısırayım, sen bir işi bir seveyim. Gel gel. Gel. Ay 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 ay. Sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Seni yerim ben. Isırırım seni. Çok tatlısın. Ay ay çıkamadı da. Ay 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 Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım şu tatlılığa bakın. Şu tatlılığa bakın. <laughs> Çok tatlı. Evet, biz konumuza dönelim arkadaşlar. Ne demiştik? Havadar bir ev demiştik. Ne yapalım arkadaşlar, artık biraz işi dalgaya vurmak zorundayım çünkü Maalesef bu fiyatlarda Fethiye'de arkadaşlar böyle evler var. Yani bu fiyatlara ne bileyim işte Anadolu'nun başka şehirlerinde, Burdur'da, Denizli'nin köylerinde gerçekten oturulabilecek seviyede evler bulunabiliyor. Buranın fiyatı 1.250.000 lira. Ama yani Fethiye'de öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani Fethiye'de yaşamak istiyorsanız o fiyatlara oturulabilecek bir ev yok maalesef. Olsa ben alacağım. Yok. Şöyle etrafı da göstereyim şöyle. Selam. Hey George. Bir de diğer taraftan bakmaya çalışacağım eve. Yani burası tadilatla tekrar olur mu bilmiyorum. Tabii bir ev parası daha harcamak lazım buraya, öyle görünüyor. Sadece duvarları ayakta. Ama işte mesela sarı sayfalarda, sitelerde görüyorsunuzdur mutlaka. Diğer şehirlerde yaşayan insanlar merak ediyorsunuzdur. İşte abi 1.250.000 lira. Acaba nerede, nasıl bir yer falan. Bazı şeyler var. YouTube'da kanallar var işte. Şimdi şu evi geziyoruz, buradaki müstakil evi geziyoruz falan diye ekranda geziyorlar. Benim de biraz komiğime gidiyor. Yani ekranda göstermek, evet gezdirmek mi oluyor bilmiyorum da. Alın işte arkadaşlar. Canlı canlı gösteriyorum size yani, daha ne yapayım. İlanda zaten ada parsel yazıyor. Orada parsel sorgudan ada parselini yazarak evin Fethiye'deki konumunu görebilirsiniz. Dediğim gibi Fethiye Ovası'nda içerisinde ama en sonlarda, yani denizden burası hemen hemen 10 kilometre. Dağın sırtında Fethiye'nin en arka noktası oluyor burası arkadaşlar. Ama buranın şöyle bir handikapı var. Gördüğüm kadarıyla burada iki tane ev var arkadaşlar. Ve iki ev birbirine yapışık durumda. Bakın kapıları da ayrı. Satılık olan yer bunun yarısını kapsıyor. 60 metrekare falan gibi bir şey yazıyor ilanda. Yani bu komple de değil. O fiyata bu komple binayı almıyorsunuz. Yani yarısını almış oluyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Bir de öyle bir sıkıntısı var yani. Evet arkadaşlar, şimdi ilandan sizin buranın bilgilerini, ilan numarasını söylüyorum arkadaşlar. İlan numarası 110 821 2504 sarı sayfalardaki ilan numarası. İlan başlığı Fethiye Karaçulha'da satılık 81 metrekare arsa içerisinde 60 metrekare müstakil ev diyor. Yani 20 metre, 19 metrekare, 21 metrekarede şey varmış, bahçesi varmış önünde kalıyor yani. Oda sayısı 2+1 demiş. 31 yaşının üzerinde bir bina. Sabancı yatırımdan satılıkmış. Telefon numarası da arkadaşlar Raşit Sabancı 0537 437 48 48'den arkadaşa ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Açıklamasında ne yazıyor? Merkezi konumda ev ve arsası demiş. 81 metrekare arsa içerisinde 60 metrekare eski ev ve ahır demiş. 3+1 2 katlıymış. Bir bölümü yıkılmış yazıyor. Böyle. Şöyle biraz yürüdüm birkaç metre yukarıya doğru. Bakın buradan güzel Fethiye alabildiğine görünüyor. Deniz de görünüyor bakın. Yani böyle yukarılarda olmanın da böyle manzara avantajı oluyor tabii ki. Ama şehir merkezine de uzak olmuş oluyorsunuz. Şehir merkezinde deniz manzaralı ev olsun derseniz o zaman bir 5-6 milyonu gözden çıkartacaksınız en az ki. Balkonunuzdan deniz manzarasında kahvenizi yudumlamak istiyorsanız. <laughs> Şöyle etrafı gezerken arkadaşlar şurada bir tane daha böyle bir taş ev gördüm. Onu da merak ettim. Şöyle beraber bir bakalım. Bak burası mesela çok güzelmiş. Satılık olsa burası. Yani burası 2 milyona da alınır. Neden derseniz çok güzel arkadaşlar. Manzarası falan hem Fethiye'yi hem böyle karşı denizi, adaları her yeri görüyor. Bir de kot farkı var aşağıdan, yani şöyle yüksekte böyle 3 metre 4 metre burası. Çok güzel. Yani tadile edilip evin kondisyonu da çok sağlammış ya. Duvarlar falan oldukça sağlam yani. <clears throat> Şuraya çıkabilir miyim acaba diye şey yapıyorum. Bir çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar, bir saniye. Şöyle.
Bir dakika arkadaşlar. Nasıl çıkacağız buraya? Eski komandolardan kim kaldı? Diyormuşum, aşağı düşüyormuşum. Bir saniye. Bunlar da bonusa abone oldunuz diye. <laughs> Aa, bakın. Buranın manzarası çok güzelmiş. Çukura düşmeyelim. Evet, alabildiğine panoramik bir manzarası var. Çok güzel burası arkadaşlar. Mendos Dağı arkasında Babadağ. Fethiye Ovası, deniz. Ta karşıdaki adalara kadar görüyor. Yani bu ev güzelmiş. Yakınlarda biri olsa satılık mı diye sorardım ama bakalım görebilirsem şurada bir insan. Şurada da böyle bir şöminesi ve terası varmış. Ve terastan oturduğunuzda gördüğünüz manzarada şöyle arkadaşlar, bakar mısınız ya, çok iyi. <laughs> Gerçekten efsane yani. Yaz kış, kışın şömineyi yakıp oturun. Yazında limonatanızı, çayınızı, gazozunuzu alın. Bu manzaraya karşı oturun. Çok hoş. İlana bakmaya geldik, başka bir ev bulduk ama çok güzel yani. Şurada üstünde ne var bilmiyorum ama buradan aşağı nasıl ineceğiz? Çıkarken çıktık ama. Oo. Allah. Vallahi bacağımı kırıyordum ya. Çekim yapayım derken sakat kalacağız. Kimse var mı? Muhtemelen burası şu an ahır olarak kullanılıyor arkadaşlar.
Bir bahçeye doğru gideceğim, bakalım kimse var mı? Satılık mı diye soracağım. Kolay gelsin. Abla. Bakar mısınız? Kimse var mı? Teyzenin kulakları sağır herhalde, duymuyor, o kadar bağırıyoruz ya. Abla. Teyze. <laughs> Allah Allah. Nasıl duymuyor ya? Bakar mısınız? Yok, kulakları sağır herhalde. Ya şimdi neyse. Rahatsız da etmek istemiyorum kimseyi. Evet arkadaşlar. Bu maceranın sonu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Olması harika. Suyun sesi bile insana iyi geliyor. Keçileri kaçırmış. Keçileri kaçırdı. Fiyatlar keçileri kaçırmış arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Sadece ev fiyatları değil. Ülkemizde her şeyin fiyatları keçileri kaçırdı biliyorsunuz. Burada da sakin bir su akıyor. Evet, burası böyle bir Fethiye'nin içerisinde bir köy gibi bir yer arkadaşlar. Karaçulha'dayız, tekrar söyleyeyim. Buralardan, üst katlardan, şuralardan deniz falan görüyordur muhtemelen. Hatta evet, ben de şu an denizi gördüm buradan. Size de göstereyim bir saniye. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Video çekmemi istediğiniz konular varsa onları da belirtin. O konularda da video çekeyim arkadaşlar. Etkileşimde kalalım, takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bu emeklerime karşı yapabileceğiniz en büyük bana iyilik abone olmanız arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Fethiye'den görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın demin yani şu anda bulunduğumuz noktayı da buldum. Şurasıymış. 515 metrekare arsa içerisinde. Arsa görünüyor, bu eski evi görünmüyor tapuda ama olsun, yine de tadilatla yapılabilir burası. Elektrik su alınabilir. Ada parseli de bu şekilde. O demin beni duymayan abla yan bir evde oturuyormuş. Onlarla direkt ilgisi var mı bilmiyorum ama farklı parsel. Evet. Arsası da büyükmüş. 500 metrekare. Bayağı iyiymiş yani. Merhaba kaplumbağacık. Ne haber? Ne yapıyorsun buralarda bakayım?